Herkese merhaba. Bugün Black Zone'da fame kastığım T altı haritayı göstereceğim. Daha önce T beş seviye bir haritada on beş dakikada ne kadar fame kastığımıza bakmıştık. Bununla ilgili videoyu bu videonun sonunda izlemeyenler varsa izlemeyen, izlemeleri için paylaşıyor olacağım. Bugün bir diğer rotasyonum olan White Cliff Peak haritasındayız. Hemen haritayı da şöyle göstereyim. Lymhurst portaldan olan uzaklığını. Şöyle ekrana rotasyonumu getiriyorum. Northwest Thirst Water Steppe portalının hemen üstündeki noktadan rotamız başlıyor ve North tarafındaki gölün etrafında dönerek rotayı tamamlıyoruz. Ayrıca şurada bir solo kamp da oluyor. Ancak haritanın durumuna göre ve orada kamp olup olmadığına göre videonun devamında o kampı da alıp almayacağımıza birlikte karar vereceğiz. Bunun sebebi kampın hemen, e, yolun kenarında olması ve riskli olması. Şöyle setimi merak edecek olanlar için üstümdeki itemları da göstereyim. Üstümde alakasız itemlar olduğunu biliyorum. Bunları bilerek giydim. Slot kesmek de zor oluyor. Ancak bu itemların seviyelerini kasmam ve bunları en kısa zamanda yüz yapmam gerektiği için şöyle hatta göstereyim. Örneğin burada baltaların birçoğunu yüz bir seviyeye getirdim. Şimdi de elimde Infernal Shield var. Bunu en kısa zamanda yüz bir seviyeye getirmeye çalışıyorum. Aynı şekilde kafalıkları göstereyim. Demon Helmet takıyorum. Onu kasmaya çalışıyorum. Burada plate chestlerimde, plate armorlarımda eksikler var. Onları tamamlamaya başlıyorum. Yemeğimi yiyip başlayacağım. Yalnız şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Özellikle sakin saatleri seçerseniz, sakin saatler ne demek? Avrupa'da oynayan oyuncular için özellikle şuradaki U T C saati akşam altı ile, yani U T C saati altı ile on iki arası gerçekten kalabalık oluyor arkadaşlar. Burada s-, e, oyuncuların online olduğu saatleri dikkate alarak fame kasmaya çıkarsanız sizin için çok daha rahat olur. Slot gayet güzel, rota gayet güzel. Şöyle kafalığımı manaya almışım. Hemen şu köpekleri toplayalım arkaya. Gözümüz her zaman haritada. dokuz buçuk K fame aldık. Şurayı keseceğim. Hop. Bir arkadaşımız karşımıza çıktı bile. O da fame kasıyor. Ama ben yine de riske atmayıp hemen ondan uzaklaşacağım. Dakika bir gol bir oldu videonun başında. Allah'tan fame kasan bir arkadaşımızmış. Ganker değilmiş. O bizden korktu, biz ondan korktuk.
Kese kese gölün etrafından beri ilerliyorum. Şurada bir vortex var. Vortex taşıyorlar. Evet, Ganker abimizle karşı karşıya geldik. Merhaba Ganker abi. bin yüz altmış dokuz I P. Bilmiyorum bana gelir mi tek diye düşünüyorum. Çünkü üzerime gelmedi. Ben devam edeceğim. Setim üç yüz otuz K'lık bir set. Gittiği zaman üzüleceğim bir set değil açıkçası. Beni üzen şey kaybettiğim vakit oluyor genellikle. Zaten hemen yan haritada hideout'umuz da var. O yüzden hemen itemları çekip tekrar buraya gelip kasmaya devam edebiliyorum. Ancak neden öleyim? Fame kasmak varken. Hemen loot'umuzu alalım. Hop, kitap aldık. Şurada da moblar var. Yukarıda okçular var. Tanesi dokuz buçuk K fame veriyor. Benim yüzde on fame buff'ım da var bu hafta. Özellikle şu köşe bir tık sıkıntı. Size onu söyleyeyim. Köşede oynarken dikkatli olun. Bir de şurayı dönerken abi. Treasure bulduk. Şöyle yukarıda moblar vardı. Kırmızılar gayet güzel fame veriyorlar. Canberk kardeşimin içten yanmalı moblar dediği moblar. Ve fame verdi yirmi bir K. Çok güzel fame veriyor abi. Şurada da var hemen. Bir manamı dolduracağım. Hatta şurada doldurayım. Mobların orada. <clears throat> Yani en düşük mob iki bin yedi yüz fame veriyor ki kesmeniz üç saniye sürüyor, sürmüyor diyeyim. Ne, niye burayı tercih ettim? Abi yol üstünde kalmayan bir slot. Ha, buraya kimler geliyor? Buraya Gatherer'lar geliyor. Genellikle Gatherer'lar geliyor. Şöyle şuradaki mobları da kesip öyle aşağı ineceğim.
Ganker'lar genellikle aşağıya bakıyorlar. Niye aşağıya bakıyorlar? Şimdi video sırasında eminim ki denk gelecektir. Gerçi şu an sıfıra beş harita ama. Ganker'ların baktığı bölüm şu bölüm oluyor. Çünkü şurada hep bir kamp oluyor ve bu haritadan White Cliff Expanse'den çıkanlar, ganker'lar genellikle oraya bakıyorlar. Şimdi burada kamp da olmayınca solo kamp, insanlar doğal olarak ganker'lar ilk önce kontrol edecekleri yer bu üst kısım olmuyor. Hal öyle olunca da rahat rahat fame kasabiliyoruz. Tabi Black Zone'dayız abi. Hiç kimse güvende değil. Onu da söyleyeyim yani. Şuradan devam edeceğim. Şöyle aşağıya doğru inmeye başlayacağım şimdi. Hemen şuradan. Özellikle gölün kenarından iniyorum. Şurada moblar olacak. Onları alacağım. Şansımıza bir tane spawn olmuş. Hop. Çok kötü timing oldu be. Kontrol edelim. Vortex var. Bu Vortex'i almaya gelebilirler. Slotlar hemen üstte. Ama ben adam var mı yok mu diye kontrol etmek için oraya her zaman iniyorum. Şurada Avalon'un yanındaki mobları keseceğim. Avalon portalının derken burada başka bir arkadaşımız da fame kasıyor olarak görüyorum. Gitti mi? İnviz basmış. Yani pislik peşinde olabilir. Riske atmayacağım. Gerek yok. Amacımız fame kasmaksa fame kasalım. Şimdi onun gözü benim üzerimde muhtemelen. Ha gelirse oynarız. Sıkıntı yok. Güzel. seksen altı kaldık. Bir set yapmış mesela. Gelmiş burada fame'ini kasıyor. Yani fame kasarken amacınız fame kasmaksa öldüğünüz zaman lütfen üzülüyor olmayın. Bırakın kessin. İşte abi o kafalığı takacağına şunu taksaydın ya. Ganker gelince kaçardın. O olurdu, bu olurdu. Abi gerek yok. Ben buraya fame kasmak için geldim. üç yüz K ile bakın kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. sekiz dakikada maksimum ne yapabiliyorsam yapacağım. Şimdi şu kampa doğru ineceğim. Fame'imi alıp sonrasında buradan uzuyor olacağım. Şurayı da alayım hemen.
Royal botumuz elli altı seviye oluyor. Evet, burada kamp yok. Normalde burada da kamp oluyor. Ben şöyle yapıyorum. Buradaki mobların bir kı-, kamptaki moblar şu an yok, gösteremeyeceğim ama buradaki mobların bir kısmını kesiyorum. Çıkıyorum, riske atmıyorum. Şu aşağıdaki mobları alıyorum. Etrafı kolaçan ediyorum. Mount'la bir tur atıyorum. Kimse var mı yok mu diye. Sonrasında tekrar gidiyorum abi. Kampın kalan kısmını kesiyorum. Şu mobları şöyle bir fırlatalım. Şu an çok riskli, mount'um yok. Şunu kesip hemen mount up yapacağım. Bunu resetleyeceğim. Biri gelebilir abi, hiç gerek yok. Reset diyelim. Şu tarafa bakalım. Şuradaki mobumuz spawn olmuş. Şurada da bir mobumuz var. Bunu keselim hemen. Sonrasında çıkıp o kırmızıyı keseceğim. Evet, bakın şöyle göstereyim. Muhtemelen şu anda yaklaşık olarak on dakika kadar oldu. Bu bölüme geri döndüğümüzde oradaki moblar da spawn olmuş olacak. Hele ki şu kamp aktif olduğunda kesin yüzde yüz moblar spawn olmuş oluyor. Çünkü kampta oyalanıyorsunuz. dört ila beş dakikada kamp sürüyor. Hemen bu mobu da ayıklayalım. Sonrasında bir turu tamamlamış olacağız. Bir tur ortalama on dakika sürüyor diyebilirim. Eğer ki kampı da alırsanız on dört on beş dakikada bitiyor. yirmi bir K'da buradan aldım. Loot'umuzu da alalım. Şöyle kampın olduğu taraftan beri çıkayım. Buradaki kampı temizlediniz. Şurada da moblar spawn oluyor. Onları da aldınız. Şu solda hemen mini bir kamp daha var. Burayı da kesersiniz. Dediğim gibi burası bu haritanın en riskli yeri. Ben şimdi niye dalıyorum? Çünkü harita sıfıra beş abi. Gözüm her zaman sağ altta sıfıra beş olduğu için geldim aldım. Ama bizim bir de şöyle bir avantajımız var. Hideout'umuz hemen soldaki map'te. Şu Northwest'ten zonladığınız steppe'de. Hal öyle olunca benim için kaçmak biraz daha rahat oluyor.
Şöyle çıkalım. Turumuzu bitirelim. Bakın buradaki moblar da spawn olmaya başlamışlar. Hemen bakalım kaç dakika oldu, ne kadar fame aldık, onu da göstereyim. Bu videoyu burada tamamlayayım. Şöyle kenara çekiyorum. Yemeğimiz zaten on iki dakika olmuş. Yaklaşık on iki dakika sürmüş. Şimdi arkadaşlar rotayı tekrar şöyle göstereyim. Yaklaşık olarak on iki dakikada burada tam tur attım ve aldığım fame de iki yüz kırk K gibi bir fame. Daha öncesinde T beş harita yapmıştık. T beş haritayı da hemen buraya izlemeniz için bırakıyorum. O da hemen Limers Portal'ın yanındaki Enclave haritasında bir rotaydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.